Mahmud Efendi Hazretlerimizin askerlik ile ilgili bazı anılarına gelin kulak verelim. Bayburtlu Ahmet Hoca Efendi şöyle anlatır. Mahmud Efendi Hazretleri ile 18 ay askerlik yaptım. Beraber kalırdık. Camide namaz kıldırır, elifba dersi verir, Kur'an okutur, Arapça okutur, yazı dersi verir, vaaz eder, bölüklere derse giderdi. Akşam yatsıdan sonra herkes yatakhanesine istirahate çekildiğinde o caminin ön tarafına geçer, hava soğuksa üzerine battaniye alır ve zikrederdi. Biz sabah namazına geldiğimizde onu öylece bulurduk. 18 ay bir kere bile yattığını görmedim. Camide çeşme yoktu. Mahmud Efendi Hazretleri para topladı ve camiye çeşme yaptırdı. Bir gün baktım Mahmud Efendi Hazretleri oturduğu yerde dalmış, yemek vaktini geçirmiş. Koştum mutfağa ama onun bölüğünün yemeği bitmişti. Bizim bölüğün karavanasından tabaklara yemek koyup götürdüm. Benim o bölükte hakkım yok dedi ve yemeği yemedi. Bir daha getirip yemekleri karavanaya boşalttım. Kul hakkına çok dikkat ederdi. Tekirdağ'a tatbikata gidilecekti. Komutan biz hocasız yapamayız dedi ve Mahmud Efendi Hazretlerini de götürdü. Orada 2 hafta askere tankın üstünde hutbe verdi ve cuma namazı kıldırdı. Birçok defa vatanı sevmenin imandan olduğunu ifade ederek şunları söylemiştir. Vatan bizim canımızdır, medresemizdir, evimizdir, her şeyimizdir. Vatanımızı düşmana kaptırırsak, malik olduğumuz her şeyi de ona kaptırmış oluruz. Askere gidenler illa Allah rızası için gitsinler ve giderken de ben askere nice canları, namusları korumak için, vatanımı, İslamiyet'i müdafaa etmek için gidiyorum diye niyet etsinler. Türkiye halkı öyle bir millettir ki Allah dünyaya hakim olacak kuvvet verdi. İman şartıyla.